Kardeşim, mümin kardeşinin iffetini, canını, malını koruman ve gözetmen gerekir. Akrabanınkini de Allah katında günaha girmeyecek şekilde koruman ve kollaman gerekir. Bütün tasarruflarında Allah'ın hakkını gözeteceğin bir terazi sürekli elinde bulunmalıdır. Herhangi bir hususta hevana uyma. Yoksa Allah'ı kızdırırsın. Allah'tan başka bir arkadaş ve yoldaş bulamazsın. Onun hakkını yerine getirmede ihmalkarlık yapma. Yani Allah'ın hakkını yerine getirmede ihmalkarlık yapma. Allah hakkı üzerimizdeki en önemli ve zorunlu haktır. Bir rivayette Allah'ın hakkı ödenmeye en layık haktır denilir. Evlenmeye niyetlendiğinde Kureyş kabilesinden birisiyle evlenmek için gayret etmelisin. Makbul olan diyor Kureyş kabilesinden biriyle evlenmektir. Gücün yeterse Ehli Beyt'ten birisiyle evlenmelisin. Bu hususta olabildiğince kararlı ve azimli davran. Bir rivayette develere binen en hayırlı kadınların Kureyş kadınları olduğu rivayet edilir. Onlara karşı ahlaka uygun davranmalı, onlar hakkında Allah'tan çekinmelisin. Şartların en doğrusu ve iyisi onlarla nikah kıymanı temin eden şartlardır. Her konuda onlara karşı iyilik yapmalısın. Elinin altında iken can taşıyan herhangi bir şeye azap etmemelisin. Keseceğin kurbanlar da buna dahildir. Tabi kurban bayramında kurban keserken bile o kurban kesme yerine, keseceğin yere götürürken bile o hayvana eziyet etmemek gerekiyor. Nazik davranarak güzelce yerine götürmek lazım, değil mi? Bu nedenle bıçağı bilemen, hayvanı hızla kurban etmen ve imkan ölçüsünce acı çeken herkesten acıyı uzaklaştırman lazımdır. Kim ne acı çekiyorsa onun acısını giderecek, yarasına melhem olacak bir işte ama söz olur, ama bir fiil olur, davranışta bulunman gerekir diyor. Acının maddi bir acı olması veya hayvan ve insanın çektiği nefsi bir acı olması durumu değiştirmez. Bilmelisin ki Allah'ın razı olduğu işler yapmana müsaade ettiği işlerdir. Neccar kabilesinden ensardan birisini gördüğünde bütün ensarı sevsen bile onu diğerlerinin önüne geçirmelisin.
Sözün en güzelini dinlemen gerekir. En güzel söz Allah'ın kitabı ve kelamıdır. Bu nedenle düşünerek ve tefekkür ederek onun kitabını okumalısın. Umulur ki Allah sana anlayış ve idrak nasip eder. Kur'an'ı öğrendiğinde Rahman'ın vekili olursun. Ayette Rahman Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı, beyanı öğretti denilir. Kastedilen Kur'an'dır. Allah Kur'an hakkında bu insanlar için bir açıklamadır der ki o da Kur'an'dır. Ayetin devamında takva sahipleri için hidayet ve öğüttür denilir. Kur'an'a öğretilen bilgi insandan öncedir. Bu bilgi insan yaratıldığında Kur'an'ın kendisine inecek olmasıdır. Böyle de olmuştur. Çünkü onu Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine indirmiştir. Kur'an-ı Kerim tilavet esnasında kendisini okuyanların kalbine iner. Evet, okurken Kur'an'ı o da okuyanın kalbine iner diyor. Bu itibarla Kur'an'ın inişi sürekli ve daimidir. Allah Kur'an'a hangi kalbe ineceğini öğrettiği gibi insana da Kur'an'ı öğretmiştir. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Tabiatın taşkınlığından sakınman gerekir. Allah katında kurtuluşa eren nefsinin taşkınlığından kendini koruyandır. Allah'ın sana yerine getirmeyi emretmiş olduğu azimetli işleri yerine getirirken cesur ve atılgan olmalısın. Böyle yapınca azamet sahiplerinden biri olursun. Korkak olma. Çünkü Allah bu konuda ondan yardım istemeyi emretmiştir. Yardımcın Allah ise hiçbir şeye önem verme. Çünkü hiçbir şey ona karşı koyamaz. O her şeye güç yetirendir. İlahi yardım karşısında hakkın gücüne karşı koyacak bir güç yoktur. Allah yardım isteyen hakkında şöyle der. Kuluma istediği verilecektir. Hadis sahih bir hadistir. Kul ancak sana ibadet eder ve senden yardım dileriz dediğinde Allah bu ayet benimle kulum arasında taksim edilmiştir. Kuluma istediği verilecektir der. Evet, Fatiha'da geçen bu ayeti okuduğunda Allah da böyle karşılık veriyor. Bu ayet benimle kulum arasında taksim edilmiştir, ikiye bölünmüştür. Kuluma istediği verilecektir der. Bizi doğru yola ulaştır ve surenin sonuna kadar olan dua kısmı dediğinde kulun hidayet talebi de Allah'ın yardımı kapsamındadır. Allah bu da kuluma aittir ve istediği verilecektir der.
Allah'ın verdiği haber doğrudur. Binaenaleyh Allah kuluma istediği verilecektir demiştir. Demek ki onun kula yardımı kaçınılmazdır. Fakat böyle bir ayeti okuyanın gafil kalmaması gereken bir şart vardır. Alim kişi bu ayeti okuduğunda onu aktarma ve hikaye tarzında okumamalıdır. Öyle bir okuma bizim vardığımız görüşe göre ve ondan istenilen amaca göre kula fayda vermez. Evet, yani bu ayeti okuduğunda bir aktarma tarzında okuyuşun varsa diyor, o zaman bu bir fayda göremezsin. Allah'ın ona emretmiş olduğu, kendisine öğrettiği üzere Kur'an'ı okuması ve bu zikri söylemesidir. Böylece Allah'ın istediği şekilde onu söyler. Bu okuma ve söyleme muhtaçlık, zorunluluk ve Rabbinin kendisinden istemesini emrettiği hususlarda huzur sahibi iken yapılır. Öyle bir dua Hakk'ın istenilene icabet edeceği duadır. Kişi ayeti hikaye ve aktarma tarzında okursa Hak'tan isteyen ve dua eden biri olarak görülmez. İstemediğinde ve istediği bir hikaye olduğunda Allah öyle birine icabet etmez. Okuyanların çoğuna hakim hal, hikaye ve anlatım tarzında okumaktır. Evet, insanlar bu husustan gafildirler diyor. Çoğu insan bir hikaye tarzında ya da anlatım tarzında bunu okur. Oraya odaklanmaz. O ayeti okuduğunda Allah'tan talepkar, yani isteyen biri olarak okumaz diyor insanların çoğu. Böyle okuyanların nezdinde herhangi bir netice meydana gelmez. Onlar Kur'an'ı dilleriyle okuyan, dudakları ise hançerelerini geçmeyenlerdir.